24 yaşında Harp Akademisi'nden vatan sevgisiyle çıktı yola. 34 yaşında Çanakkale'de şarapnel isabet etti göğsüne. Gecenin en karanlık olduğu anda bile hiç vazgeçmedi. 38 yaşında küçük bir vapurla kurtuluşa, aydınlık ufuklara açıldı. Esarete gelmez bir milletin önünde Kocatepe'den Afyon Ovası'na yürüdü 41'inde. Ayağında Anadolu'nun tozu, silah arkadaşlarıyla kol kola al sancağı çekti İzmir'e. 42'sinde hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedi, Cumhuriyeti kurdu. 53'ünde dünyanın en güzel ismini verdiler ona. Atatürk oldu. 57'sinde bir 10 Kasım sabahı sonsuza dek parlayacak yıldızı oldu milletinin. O gün bugün bize hediye ettiği cumhuriyet gibi ilelebet payidar. Çünkü insan kalbi attıkça değil, kalpler onun için attıkça yaşar. Bu vatan sana minnettar.